Yüce Allah şu anda dahi öyledir. Yani Yüce Allah var ve onunla ikili bir şey yok. Bu arada bir başkası da şöyle diyebilir. Görüşüm odur ki nefsim Allah'ın gayrıdır. Yine görüşüm odur ki Allah nefsim değildir. Bu sorunun cevabını yukarıda geçen hadis-i şerifteki nefs kelimesinin kısa bir tarifini yaparak vermek mümkündür. Orada sözü geçen nefsi burada bir başka manaya almak gerek ki o senin öz varlığındır, hakikatindir. Yoksa o levvame, emmare ve mutmainne isimleriyle anılan nefis değildir. Belki de orada nefs kelimesiyle işaret edilen mana zat-ı ilahinin tüm olarak yabancısı olanlardır. İş bu manayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu münacatından da anlayabiliriz. Allah'ım eşyayı bana olduğu gibi göster. Burada eşyadan yani şeylerden murat zat-ı ilahiden gayrı olan şeylerdir. Bu manayı açıklamak gerekirse şöyle diyebiliriz. Allah'ım masivanı yani zatına yabancı olan şeyleri bana anlat ki bileyim. Eşya nasıl şeydir? Tanıyayım. O sen misin yoksa gayrın mı? Ve o şeyler kadim midir, baki midir yoksa fani mi? Şüphesiz Allahu Teala ona nefsini gösterdi. Yani öz varlığını. Ama masivaya yani zatına yabancı herhangi bir şeyin varlığı olmadan. İşte bundan sonradır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eşyayı olduğu gibi gördü. Yani eşyanın hakikatini, özünü. Gördü ki onların özü zat-ı ilahinin ta kendisidir. Ama bu manada ne bir şekil var ne de bir zaman ve mekan mefhumu. Eşya yani şeyler adı nefse de verilebilir, nefsin gayrı olan herhangi bir şeye de. Çünkü nefsin varlığı ve eşyanın varlığı bir şey olma yönünden iki şeyden ibarettir. Ama aslında ikisi birbirine bağlıdır. Her ne zaman ki eşya bilinir, dolayısıyla nefes de bilinmiş olur. Ve her ne zaman ki nefis bilinir, dolayısıyla Yüce Rab bilinmiş olur. Bu manayı şu cümleyle bağlayabiliriz. Bir kimse vardır, kendisini Allah'ın gayrı sanır. Halbuki o Allah'ın gayrı değildir.
Sana gelince öyle bir haldesin ki ona, yani Allah'a karşı bir irfanın yok. Bilemiyor ve anlayamıyorsun. Halbuki onu görmektesin. Sonra onu gördüğünü de bilemiyorsun. Önce bir keşif lazım ve sen bu keşfe sahip olmalısın. İş bu keşiften sonradır ki bileceksin. Sen Allah'ın zatına yabancı değilsin. Yine bileceksin ki maksudun sensin ve sen fena bulmaya muhtaç değilsin ve sen ne gelensin ne de giden. Bulunduğun yerde kalansın ama zamansız ve mekansız. Hatta an mefhumu bile silinmiş. İş bu mana daha önce de anlatıldı. Sonra yine o keşiften sonradır ki anlayacaksın. Onun bütün sıfatları sana sıfat olmuş böylece. Dışına baktığın zaman onun dışını göreceksin. İçine baktığın zaman da içini göreceksin. Yani senin zahirin onun zahiri, senin batının onun batını olacak. Keza evvelini onun evveli olmuş bulacaksın. Ahirini onun ahiri olmuş bulacaksın. Bütün bu manalarda en ufak bir şek ve şüphe yoktur. Sıfatınla onun sıfatını göreceksin. Zatınla da onun zatını göreceksin. Ama bütün bu manalarda senin o olmaya en ufak bir yakınlığın yoktur. Keza onun da sen olmaya bir yakınlığı yoktur. Ne az ne çok. Hasılı kelam her şey bir şey olmama yönündedir. Ancak onun pak yüzünden gayrı. Zahirde de böyle, batında da böyle. Yani mevcut varlık yoktur, ancak o vardır. Hatta onun gayrı için bir varlık da düşünülemez ki yok olabilsin. O halde helak de yok. Çünkü yabancı yok. Bu durumda ortada sadece onun yüzü kalmaktadır. Yani eşya. Eşya ise ancak onun yüzüdür. Pak veçhidir. Burada bir misalle işe tekrar girmek gerek. Şimdi bir kimseyi düşünün. Bir şeyi bilmiyor. Sonra o şeyi biliyor. Şüphesiz böyle bir kimse o sonradan bildiği şey yolunda varlığını yokluğa gömmüyor. Ancak cehlini eritiyor. Yani bilgisizliğini. Varlığına gelince o bakidir, hem de değişiksiz.
İş bu bilgi sonunda varlığı bir başka varlığa dönüyor. Bir başka varlıkla var oluyor. Ama bu oluş ne bir terkiptir ne de bu çeşitten bir başka şey. Buraya kadar anlatılan manayı bir inkarcının varlığı da değiştiremez. Bir inkarcı bulun, bir de irfan sahibi birini. İkisini yan yana getirin, aynı varlıkla vücut sahibi bulacaksınız. Bu durumda ne inkarcıdan bir çıkış vardır ne de irfan sahibine bir giriş. İkisi arasındaki fark sadece bir cehlin ortadan kalkması veya kalmasıdır. Başka yolu yok. Hiç sanmayasın ki bir fena bulmaya, yani yok olmaya ihtiyacın var. Fena haline, yani yok olmaya muhtaç olduğunu düşün. Bu olmaz ya, neyse. Bu durumda sen Hakk'a bir hicap ve bir perde olmuş olursun. İş bu perde ise Allah'ın gayrı olmuş olur. Bu durumda o perde haline galip gelecek ve onu atacak bir şey lazım gelir. Böyle olacak ki Hakk'ı görmek mümkün ola. Bu mana, yani perdeye ihtiyaç hali ve onun giderilmesi için aranacak çareler boşunadır. Sebebine gelince, bu tayin edilen yön yalandır ve yanlıştır. Çünkü biz hicap durumuna işaret ettik ve dedik. Onun varlığı vahdaniyeti ile gizlenir ama şekilsiz, keyfiyetsiz. Bu yönde başka bir mana düşünülemez. Yoktur da. Anlatılan halin bir icabıdır ki hakikate eren bir kimsenin ben hakkım demesi caiz olur. Keza o hakikate eren kimsenin özümü takdis ederim, şanım ne kadar yüce demesi de caiz olur. Anlatılan hakiki hale vasıl olan birini düşünün. Vasıl olduğu anda görecektir ki kendi sıfatları ancak Allah'ın sıfatlarıdır. Zatı da Allah'ın zatı. Ama hiçbir yeni oluş yok. Ne zatta ne de sıfatta. Yani Allah'a duhul yönünden, yani ondan huruç yönünden. Kısacası ne giriş var ne de çıkış. Ama hiç mi hiç? Sonra o vasıl olan kimse Allah'ta fena bulmuş da değildir. Keza beka bulmuş da değildir. O kendisini görecektir ki hiç olucu bir şey değil. Keza olmadı da. Sonra fena hali de böyle. Yani fenası da yok. Sebebine gelince, nefs diye bir şey yok. Anca onun nefsi vardır. Yani onun nefsi, varlığın özü. Aynı şekilde vücut diye bir şey de yok. Ancak onun vücut varlığı vardır. Anlatılan bu manaya işaret olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu.
Dehre, zamana sövmeyiniz. Çünkü Allahu Teala o dehirdir. Burada işaret edilen mana şudur. Dehrin vücudu Allah'ın vücududur. Allahu Teala kendisine bir ortak, dengi ve benzeri bulunmasından yana yücedir, paktır. Mana hedefimizi tayin yolunda bize çok yarayacak bir rivayet vardır. Şöyle ki Allahu Teala kuluna buyurdu. Ey kulum, hasta oldum, ziyaretime gelmedin. Sana dilendim, vermedin. İşte bu manada işaret ediliyor ki Hakk'ın vücudu dilencinin vücududur. Hastanın vücudu da yine Hakk'ın vücududur. Kısa keselim, hepsi aynı varlık. Şimdi bu mana kapısından içeri girebiliriz. Hakk'ın vücudu, hastanın vücudu nasıl oluyorsa, dilencinin vücudu, Hakk'ın vücudu nasıl oluyorsa, evet, bu mana nasıl caiz ise yine caizdir ki senin vücudun da onun vücudu ola ve bütün eşyanın vücudu da yine Hakk'ın vücudu ola. Araz, cevher, ne varsa, yani öz çekirdek ve bu çekirdeklerin sonradan meydana getirdikleri ki bunlara mükevvenat tabir edilir. Bütün bunlar Hakk'ın vücududur, varlığıdır. Bütün bunların sırrı bir zerrenin sırrında saklıdır. Zerrelerden herhangi birinin sırrı çözülsün, işte o zaman görülecektir ki bütün mükevvenatın sırrı meydanda. Zahiri yönden de böyle, batini yönden de böyle. Yani içeride de böyle, dışarıda da böyle. Hulasa değişen hiçbir şey yok. Ne bu alemde ne de bu alemin bitişiyle başlayacak olan ebedi alemde. Allahu Teala'nın gayrını göremezsin. İsmi ve müsemması ile her iki alemin vücududur, varlığıdır. Bu bir gerçektir. Elbette öyle olması lazım gelir. Anlatılmak istenen mana odur ki, her iki alemin ismi, müsemması, görünen çehreleri ile hep Allahu Teala'dır. Bu manada şek ve şüphe izi aranmamalı. Bu açıdan bakınca Allahu Teala'nın hiçbir şey yaratmış olduğunu göremezsin. Bu kesin bir hükümdür. Ancak onun için şöyle bir görüşe sahip olabilirsin. O, an mevhumu ile anılan zamanların her birinde Biri diğerine benzemeyen başka şan ve başka bir şekil almaktadır. Şöyle ki varlığını ishar eder, sonra gizler. Ama ne isharında, yani açığa çıkmasında, ne de gizlemesinde bir şekil ve keyfiyet vardır. İş bu hal onun şanına layıktır. Çünkü evvel, ahir, zahir, batın hep O'dur. O, birliği ile zahir oldu, açığa çıktı. O, tekliği ile batın oldu, gizlendi. O, zatı ve kayyumiyet sıfatı ile evveldir. O, deymumiyet sıfatı ile ahirdir. Evvel harflerinin varlığı O'dur. Ahir harflerinin varlığı O'dur. Zahir harflerinin varlığı O'dur. Batın harflerinin varlığı O'dur. Hasılı ismi ve müsemması ile anlatılanların tümü O'dur. Anlatılanların hiçbiri garipsenmemeli, alışılmalı. Bu arada şu kıyas bir yardımcı olabilir. Mesela, madem ki onun varlığı mutlaka gereklidir, arada ona yabancı bulunmaması da gerekli olur. Bir kimse vardır, sanır ki kendisi hakkın gayrıdır. Ama bu olamaz. Sebebine gelince Allahu Teala bir gayrı olmaktan yana tenzih edilir. Gayrı ne demek? Elbet gayrı da odur. Ama bir gayrı şeyin varlığı onunla olmadan gayrı olarak anılan şeyin de varlığı şüphesiz odur. Hem içte hem dışta, yani hem zahirde hem batında. İrfan yoluna giren herkesin anlatılan aleme ayak uydurması gerekir. Sonrası kolay ki orada çeşitli sıfatlar alacaktır. Her kim anlatılan sıfatlarla kendisini bezerse onun için sıfatlar olur ki onların ne haddi vardır ne de nihayeti. Şu manayı da iyi düşünmek gerek. Bir kimse kendisini tanımadan, bilmeden belli şekliyle ölünce iyi ve kötü vasıfları da onunla beraber ölür gider. Bu misal zahirdeki belli ölümün bir sonucudur. Bir de manevi ölümle öleni düşünelim. Yani ölmeden evvel öleni. Tıpkı yukarıdaki gibi bundan da iyi ve kötü sıfatlar kalkar. Fakat öyle bir hal alır ki yukarıda anlatılana hiç benzemez. Allahu Teala onu kendi makamına oturtur ama bütün hallerde.
Zatı makamına oturur. Allah'ın sıfatları olur. İş bu manaya cidden ermek gerek. Çok önemlidir. İşte bu mana icabıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ölmeden evvel ölünüz. Bu hadis-i şerifin şerhi şöyle olabilir. Belli ölümle ölmeden evvel kendinizi anlayınız, irfan sahibi olunuz. Aşağıda anlatacağımız kutsi hadiste aynı manayı teyit eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle anlatıyor. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Kul nafile ibadetlerle bana yaklaşır, öyle bir hal alır ki ben onu severim. Onu sevdiğim iş bu vakitte onun kulağı olurum, gözü olurum ve eli olurum. Yukarıda anlatılan kutsi hadiste irfan sahibine bir işaret vardır. İrfan sahibi anlatılan manaya erdikten sonra özünde görecektir ki tüm varlığı Hakk'ın varlığıdır. Fakat onun zatında ve sıfatında hiçbir değişiklik görmeden. Kaldı ki aslında böyle bir değişikliğe ihtiyaç da yoktur. Çünkü kendisine ait bir varlığı yoktur. Yok olan bir şeyin nesi değişir ki? Bu arada kendisi sadece cehlini giderdi. Yani marifet yolu ile. Bir varlık sahibi idi, bilmiyordu, şimdi bildi. Şimdi sıra sende. Dinle ve anlamaya çalış. Her ne zaman ki nefsini anlayıp özünü bildin, işte o zaman kendi mevhum varlığın ortadan kalkar ve anlarsın ki sen Allah'ın gayrı değilsin. Bu manada bir hakikattir. Bir an için olsun anlatılan mananın tersini ele alalım ki onda kendisine has bir varlığın vardır. O varlığın fenaya da ihtiyacı yoktur. Hatta marifete de. Böyle olduğunu düşün. Sen Allah'tan başka bir Rab olursun. Ama asıl hakikat şudur ki Allahü Teala kendisinden başka bir Rab yaratmaz. Bu olmaz ve olamaz. Allahü Teala bu gibi bir manaya karşı yücedir, tenzih edilir. Bu arada biraz daha malumat vermek yerinde olacak. Vereceğimiz bir malumat bir yönüyle yoldur. Yani nefsi bilme yolu. Bu durumu ki bildin, dinle ve anlamaya çalış. Bilmelisin. Sadece bilmek de yeterli değil. Tahkik makamına çıkmalısın. Hülasa bildiğin şeyin hakikatini bulmalısın. Bilmen gereken ve hakikatine varman icap eden husus şudur. Vücudun, varlığın.
Aslında senin kendine mal ettiğin vücudun var olmuş bir şey hiç olmadı. Onun yokluğu da böyle. Ama zamanların hiçbirinde olucu bir şey de değilsin. Ama hiç mi hiç? Bu manayı hem gelecek için hem de geçmiş için kullanabilirsin. Yukarıda anlatılan manadaki hakikati bilip buldun işte. O zaman sana La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur cümlesindeki mana zahir olur. Hakikaten ondan gayrı ilah yoktur. Vücut bile yoktur onun gayrına. Tekrar oku. Özünü onlara alıştır. Ondan başka hiçbir şey yoktur. İlah yoktur. Ancak O vardır. Bu arada şöyle bir şey denebilir. Arada yabancı kalmadı. Bu durumda rububiyet sıfatı yok oldu. Onu hiçe saydın. Bu yanlış bir anlayıştır. Ben öyle bir şeyi söyleyemem. Hem ne haddime, sonra nasıl yapabilirim ki? Bir defa düşün ki o, henüz ortada Rab'be ihtiyaç duyan bir şey yokken yine bir Rab idi. Yaratılmaya ihtiyaç duyan bir mahluk yokken o yine bir Halik idi. Yani ezelde durumu bu idi. Şimdi de eskisinden bir farkı yoktur. O yine bir Rab'dir, yine bir Halik. Mahluk mefhumunu sil, ortada o kalır. Hasılı değişen hiçbir şey yoktur. O ezelde ne idiyse şimdi şu anda yine öyledir. Onun halikiyeti bir mahlukun bulunmasına ihtiyaç duymaz. Onun rububiyeti keza bir merbub aramaz. Buna ihtiyacı yoktur. Hele bir düşün. O vardı. Yani mükevvenat yaratılmadan ve o işbu varlığı içinde eksiksiz bütün sıfatlarını zatında toplamıştı. Şimdiye kadar hiçbir değişiklik olmadı, olamaz da. Şu anda ilk andaki gibidir. Yüce Hakk'ın tekliğinde varlıkla yokluk arasında hiçbir değişiklik yoktur. Yani bize göre varlık ve bize göre yokluk. Zira ona göre ne var bir meseledir ne de yok. Her şey yerindedir. Değişiklik sadece onun zatından zatınadır. Mesela bir varlık mı var?
Bir mevcut mu var? O halde onun hükmü şudur. Zahiriyet sıfatının iktizası, yani onun zahir sıfatının bir gereği, yani açığa çıkma arzusunun bir sonucu. Mesela bir yokluk mu var? Bir adem mi var? Bunun için verilmesi gereken hüküm de şudur. Batıniyet sıfatının iktizası, yani onun batın sıfatının bir gereği, yani gizlenme arzusunun bir sonucu. Yukarıdaki mana anlatılırken zahirin ayrı, batının ayrı bir şey olduğu düşünülmesin. Çünkü ayrılık diye bir şey yoktur. Sebebine gelince onun zahiri batınıdır. Sebebine gelince onun evveli ahiridir. Sebebine gelince onun ahiri evvelidir. Hasılı kelam hepsi o birde toplanır. Yani ne varsa ve toptan her şey birdir ve bir her şeydir. İş bu manadaki inceliğe dikkat gerek. Yüce Allah'ın zatına bağlı sıfatları her an bir değişik şekil almaktadır. Bunun aksi iddia edilemez. İddia edilse dahi ispat edilemez. Ondan başka bir şey yoktur. Bunun da aksi iddia edilemez. Bu da iddia edilse dahi ispat edilemez. O şu anda ve her anda öyledir. Onun varlığından gayrı bir varlık yoktur. Gerçekten söylenecek söz budur. Başka yok. Nasıl ki ezelde ve kıdem halinde de böyle idi. Yani her anda zatı ve sıfatı ile bir başka şan alırdı. Tecelli değiştirirdi. Ki o zaman yine bir yabancı mevcut yoktu. Geçmişi andıran terimlerin de yeri yok. Çünkü şu anda ezelin ve kıdemin hiçbir farkı yoktur. Yine öyledir. Yine öyle olacaktır. Sebebine gelince ne bir şey var ne de an. Nasıl ki kıdem yani ezel halinde öyle bir şey ve öyle bir an hatta gün yoktur. Şunu anlamak icap eder ki bu varlığın vücudu ile yokluğu hak için hiçbir mana ifade etmez. Aksi halde onun vahdaniyetine arız olan bir şey gerekir ki bu onun için bir noksanlık olur. Halbuki onun varlığı böyle bir şeye ihtiyaç duymaktan çok uzaktır. O yücedir. Zatına arız olan bir noksan ona yakın olamaz.
Yukarıda pek çok şeyler anlatıldı. O anlatılanların hemen hepsi nefsini, özünü anlamaya dairdi. Seni bu yola çekmek üzerine idi. Orada sana özetle şu manalar anlatılmak istendi. Vehmettiğin varlığın aslında yoktur. Sen mevhum benliğinle değil, hakla kaimsin. Yok olsan da varsın, var olsan da. Her iki halde eşittir. Esasa taalluk eden bir değişiklik yoktur. İşte yukarıda sayılan vasıflardan çıkan özet mana budur. Sıfatın, vasfın, aslın ve özün odur. Kendini böyle bilmen gerek. Nefsini anlatıldığı şekilde anlaman icap eder. Hasılı kelam, her ne zaman ki anlatılan vasıflar çemberi içinde nefsini bildin, yani eşsiz, benzersiz, dengi olmayan bir şekilde, yani Allahu Teala'ya karşı olan bir varlığa sahip olmadan, işte o zamandır ki nefsini, özünü gerçek manada bildin. Aksi halde asla bir anlayışa sahip olman kabil değildir. İş bu mana açısındandır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir kimse ki nefsini bildi, gerçekten Rabbini bilen o oldu buyurdu. İş bu mana sözümüzün delilidir. Bu durum kesindir. Aksi halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka türlü anlatırdı. Mesela şöyle buyururdu. Bir kimse ki nefsini yok etti, gerçekten Rabbini bilen o oldu. Halbuki böyle buyurmadı. Çünkü böyle bir manayı anlatmak manasızlık olurdu. Çünkü o bilip gördü ki ondan, yani zatından ve sıfatından gayrı hiçbir şey yok. Bunu böyle bilip gören aksine bir ifade nasıl kullanabilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işareti şuydu. Nefsi bilip anlamak, doğruca hakkı bilip anlamaktır. Burada sana yapacağımız kısa bir tavsiyemiz olacak. Önce nefsini bil, yani varlığını, özünü. Bil ki sen iddia ettiğin gibi sen değilsin. Bir başka sensin. Aklına hayaline gelmeyecek şekilde sensin. Ne var ki sen bunu anlamıyorsun. Anlamaya çalış. Özet mana bundan gayrı olamaz.
Yine anla ki varlığın senin sandığın gibi varlığın değildir. Ama başka bir varlığın da değildir. Sen mevcut değilsin, madum da değilsin. Yani ne var olmuşsun ne de yok. Varlığın da yokluğun da bu varlığındır. Hepsi odur. Ama bir varlık iddiası olmadan, bir yokluk düşünülmeden. Sakın ha bu arada onun varlığının aynını senin bu varlığın sanmayasın. Yokluğun da sanmayasın. Arada daha nice perdeler var ki onları safiyet yolu ile açmak gerek. Şu anda sana gereken Allah ile birlikte diğer bir varlık vücudu tanımamaktır. Hatta Yüce Allah'ın zatı ve sıfatı içinde dahi bir şeyin varlığını düşünmeyesin. Bu durumu ki iyi kavradın, nefsini bilip anladın sayılır. Zira anlatılan mana çerçevesi içinde nefsi bilmek ve anlamak Allah'ı bilmenin ta kendisidir. İş bu manada şüphe izi yoktur, şek yoktur. Sonra nefsin öyle bir hal alışı, bir terkip ve bir yapma sonucu da değildir. Haşa ki kadim ve ezeli, ebedi bir zatta sonradan olma ve sonradan yapılma bir şeyin sözü edile.